Aşağıdaki cümlelerin hangisinde değişerek yeni bir görünüm kazanma durumu anlatılmaktadır? A. Mahalledeki eski binaların tümü yıkılıp yerlerine yeni binalar yapılacakmış. Burada değişerek yeni bir görünüm kazanma durumu yok. B. Küçük kızım bahçede oynayıp güneşin altında kaldıkça esmerleşti. Geldi işte. Esmerleşmiş yani değişmiş, yeni bir görünüm kazanmış. Cevabımız bu. C. Sağlıklı beslenme konusunda söylediklerimizin hiçbirini dinlemedi nedense. Burada yok. D. Futbolcular maçtaki penaltı kararı yüzünden uzun süre atıştılar. Burada da yeni bir görünüm kazanma durumu yok. E. Her sabah yolun sonundaki çeşmeye kadar yarışıyorduk onunla. Burada da yeni bir görünüm kazanma yok. Cevap B. Aşağıdaki işteş çatılı fiillerin hangisinde bir işi karşılıklı yapma anlamı vardır? A. Hastanenin önündeki kalabalık gelecek haberi merakla bekleşiyordu. Bekleşmek birlikte yapma anlamındadır. O yüzden burada karşılıklı yapma anlamı yok. B. altı ayın sonunda kursa katılanlar iyice uzmanlaşmıştı. Burada değişerek yeni bir görünüm kazanma, uzman değilken uzmanlaşma anlamı var. C. Karınları doyan ikizler neşeyle gülüşüyordu. Birlikte yapma anlamı var gülüşmekte. D. Onun içeri girmesiyle salondaki ortam gerginleşti. Burada da yeni bir görünüm kazanma anlamı var. E. İki yıl sonra aynı yerde buluşmak için sözleşmişlerdi. Bu karşılıklı, yani iki taraf karşılıklı olarak birbirine söz vermiş. Bu anlam olduğu için cevap E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemin çatısı ötekilerden farklıdır? Arkadaşlar burada sadece yüklemin çatısı demiş. Yani özne yüklem ilişkisi mi, nesne yüklem ilişkisi mi bakacağımızı söylememiş. Bu tip sorularda yüklemi buluruz. Oradaki eklerden yola çıkarak bulmaya çalışırız. Yazdım yüklem, bırakma yüklem, okuyorum yüklem, ısırır yüklem, övünüyordu yüklem. Şimdi çatı konusunda belli eklerimiz var. Mesela edilgen ve dönüşlü çatı yapan L N ekleri var. Gene oldurgan ve ettirgen yapan R, T, T eklerimiz var. Bir de işteşlik ekimiz Ş var. Şöyle baktığımızda yazdığımda bu eklerden hiçbiri yok. Bu eklerin hiçbirinin olmadığı çatı etken çatı. Bırakmada da yine hiçbir ekimiz yok etken. Okuyorumda da yok etken. Isırıyorumda da yok etken. Övünüyordu. Övmekten övünmek. Burada bakın dönüşlülük ekimiz olan N var. Sadece buradan giderek hemen cevaba ulaşabilirsiniz. Cevap E. Şiir sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne görevindedir? Arkadaşlar sözde özne cümlede belirtilen işi, daha doğrusu yüklemde belirtilen işi yapmayan, o işten etkilenen ögedir. Sözde öznenin olduğu cümleler edilgen cümlelerdir. Ayrıca L N olur yüklemde. Bunun dışında da başkası tarafından yapılma anlamı olur. Toparlarsak L ya da N yapım eki arayacağız. Bir de başkası tarafından yapılma anlamı olacak. A. Şiir aklın ve yüreğin birlikteliğinden doğar. Burada zaten L N yok. O yüzden bu edilgen olamaz.
Şiir her yaşın insanı tarafından sevilir. Sevmekten sevilmek. Bakın L yapım ekimiz geldi. Başkası tarafından anlamı olacak demiştim. Bakın her yaşın insanı tarafından, tarafındanı bile kullandı. Demek ki burada sözde özne var. C, bakın yüklemimize akar. Zaten L ya da N yok. Burada edilgen olma ihtimali, yani sözde özne olma ihtimali yok. Oluşur. Bakın burada da yok L ya da N. Bu da edilgen olamaz. Eğitir yine yok L, N. Yine sözde özne olamaz. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli bir fiil olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? A. Mahalle bu dedikoduyla bir süre çalkalandı. Yüklemimiz çalkalandı. Onu alır mı? Yani nesne alır mı? Neyi çalkalandı? Onu çalkalandı. Olmaz. Bu zaten geçişsiz. Yani bu nesne alamaz. B. Çayını içerken bir yandan da çocukları izliyordu. Kimi? Çocukları. Bakın nesne zaten var. Bizde nesne olmayanı soruyordu. C. Saatler geçmesine rağmen telefon etmedi. Telefon etmedi yüklem. Kim o? Burada telefon etmek birleşik fiil. Neyi etmedi, kime etmedi ya da onu alır mı? Almaz. Zaten geçişsiz. Nesne alması mümkün değil. D. Gittiği yerlerde her fırsatta dile getiriyordu. Dile getirmek yüklemimiz neyi? Mesela hayallerini diyebiliriz. Bakın nesne alabilir aslında. Bu geçişli bir fiildir. Fakat cümlede nesne kullanılmamış. Geçişli bir fiil olduğu halde cümlede nesne kullanılmayanı sormuştu. Cevabımız geldi. E. Bu son olayı sınıf olarak hepimiz kınadık. Kınadık. Kim? Biz. Neyi? Bu son olayı nesnemiz var. Cevap D. Aşağıdakilerden hangisinin yüklemi birden çok çatı eki almıştır? Arkadaşlar çatı ekleri bir dönüşlük ve edilgenlik yapan L N, bir diğeri oldurganlık ve ettirgenlik yapan R T'tir ve bir diğeri de Ş, yani işteşlik çatı eki. üç tane çatı ekimiz var. Bakalım hangisi birden çok almış. A'da toplamaktan toplanmak bir çatı ekimiz var. Edilgenlik ekidir. B'de anlamaktan anlaşmak Ş var, işteşlik eki. C'de sarılamadı, sarmaktan sarılmak, edilgenlik eki, tek ek var. D'de bakın geldi işte görmekten görüşmek işteşlik, görüşmekten görüşülmek başkası tarafından anlamı verdiği için edilgenlik eki, iki tane ekimiz geldi. Koşmaktan koşuşmak sadece işteşlik eki olduğu için cevap D. Aşağıdakilerin hangisinde geçişsiz eylemler bir arada verilmiştir? Geçişsiz eylemleri kısa yoldan bulmak için onu getiririz. Eğer oluyorsa geçişlidir, olmuyorsa geçişsizdir. A. Dinlemek, onu dinlemek. Mesela müzik dinlemek. Bu geçişli. Kalmak, onu kalmak olmadığı için bu geçişsiz. Koklamak geçişli, çiçeği koklamak. Burada bir tane var. B. Sevinmek geçişsiz çıktı. Eğilmek, onu eğilmek olmaz. Onu büyümek olmaz. İşte üçü de geçişsiz, cevap geldi. C. Üstlenmek, onu üstlenmek. Bu olur. Mesela görevi üstlenmek.
Görmek, mesela onu görmek, ailesini görmek, bu da olur geçişli. Çözmek, mesela soruyu çözmek, bu da geçişli. Burada geçişsiz yok. Yaşlanmak, onu yaşlanmak, bu geçişsiz, almıyor çünkü. Acıkmak, onu acıkmak, bunu da almıyor, bu da geçişsiz. Sarmak, yaralarını sarmak, bu geçişli olduğu için olmaz. Bunları eliyorum. E çağırmak, bu geçişli. Mesela polisi çağırmak, onu çağırmak. Alışmak, onu alışmak olmaz. Bu geçişsiz geldi, bir tane geçişsiz. Onu uyuşmak olmaz, bir geçişsiz daha geldi ama şurada geçişli olduğu için bu da olmaz. Cevap B. Alındı. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle dönüşlü çatılı olur. A. Ona istediği gibi yeni bir pantolon alındı. Burada edilgen olur çünkü ailesi tarafından alındı anlamı çıkar. Yani başkası tarafından anlamı çıkar. Bir cümlede başkası tarafından anlamı varsa o da edilgendir. A edilgen olur. B. Eve gelen paket kargodan imza karşılığı alındı. Mesela ev sahibi tarafından yine edilgen olur. Bu ikisi edilgen. C. Söylediklerime hiçbir neden yokken alındı. İşte burada işi yapan da işten etkilenen de kendisi. Hem alınan hem de sonuçta alınmış küsmüş olan kendisi. O yüzden cevabımız bu. Dönüşlü olur. D. Konuklar sergi salonuna sırayla görevli tarafından alındı. Başkası tarafından anlamı olduğu için edilgen. E. Ateşi yükselen çocuk okuldan alındı. Ailesi tarafından alındı. Yani başkası tarafından. Burada da edilgenlik var. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde etken ve dönüşlü eylemler bir arada kullanılmıştır? Etken eylemlerde L ya da N yapım eki olmaz. İşi yapan özne gerçek öznedir. Dönüşlü eylemlerde ise L ya da N yapım eki bulunur. Özne hem işi yapan hem de işten etkilenendir. Sürekli söyleniyor. Söylemekten söylenmek, N yapım eki geldi. Tedirgin ediyorsun, burada yok. O yüzden geldi bile cevap dönüşlü etken, cevabımız bu. B. İlk soruyu okudu. L ya da N yok, yani etken. Çözmeye başladı. Burada L L'dır. L ya da N değildir. Burası da etken çünkü L ya da N yok. C. Herkesin derdine dövünüyor. Dövmekten dövünmek N geldi. Üzmekten üzülmek L geldi. O zaman ikisi de dönüşlü. D. Bir an önce kitaplarını al. Burası kökte bu L yapım eki olarak gelmesi gerekiyor. Olmadığı için etken. Başla. Burada kelimemiz başlamak. Yapım eki olarak L ya da N gelmediği için bu da etken. Bu da gider. Benimle durup dururken küstü. L ya da N yok yani etken. Barıştı yine yok etken. Cevap A. Numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Arkadaşlar çatı özelliği fiilde aranır. Eğer isim cümlesi ise orada çatı özelliği aranmaz. Birinci cümlemize bakalım. Az önce duyduğum kokular hala burnumda. Yüklemimiz burnumda ve isim, burada çatı özelliği aranmaz. Cevap hemen geldi. B'ye bakalım. Dönüvermiştim. Dönüvermek fiil olduğu için aranabilir. C'ye bakıyorum. Olurdu yüklem fiil olduğu için aranır. D'de duyardım fiildir aranır. Yapılıyordu fiildir aranır. Cevap A.
Numaralanmış cümlelerden hangisi işteş çatılı değildir? Bir, durup dururken çocuklara sataştı. Cevap hemen geldi. Burada işteş çatı yok. Çünkü işteş çatılı fiil demek karşılıklı ya da birlikte yapmayı gerektirir. İki, babamla öğretmenim dün görüştüler. İşte bu karşılıklı yapma. Görüşmek için iki kişi gerekir. Kaynaşmak birlikte yapılır. Kaçışmak birlikte yapılır. Gülüşmek gene birliktelik anlamı ifade eder. Fakat sataşmada ne birliktelik ne de karşılıklı yapma anlamı yoktur. O yüzden cevap A. Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde geçişsizken aldığı ekle geçişli olmuş bir eylem vardır? Geçişsizken geçişli yapan eklerimiz oldurganlık ve ettirgenlik eklerimiz, yani R, T, tır. Soruda bunlardan birini arayacağız. İlk cümlemize baktığımızda zaten isim cümlesi, isim cümlelerinde çatı aranmaz. O yüzden buna hiç bakmıyorum. Yok zaten. İkinci cümlemize baktığımızda eylemimiz, yüklemimiz yapıyor. R, T, tır eki olmadığı için burada da yok. Üçüncü cümlemizde yüklemimiz atmış. Atmak fiilimiz gene R, T, tır eki yok. Buna da bakmıyorum. Son cümlemizde almış, yine R, T, tır yok. Aslında cevap böylece çıktı. Düzeltmiş, düzelmekten düzeltmek. Düzeldi, onu düzeldi olur mu? Olmaz. Geçişsiz. Ama düzeltti, onu düzeltti. Geçişli hale geldi. Yani geçişsizken aldığı bu ekler sayesinde oldurgan oldu. Cevap D. Yukarıdaki numaralı dizelerden hangisinin yüklemi geçişsizdir? Arkadaşlar geçişsiz nesne almayan demek. Nesne alıp almadığını onu getirerek anlayabiliriz. Eğer onu alıyorsa demek ki geçişlidir. Bir, süzülüp mavi göklerden yere doğru omzuma bir beyaz güvercin kondu. Onu kondu olur mu? Olmaz. Demek ki bu geçişsiz. Cevap hemen geldi. B'ye bakalım. Hatırlatıyor yüklemimiz. Neyi hatırlatıyor? Onu, yani ölümü. Zaten cümlemizde de geçmiş bu geçişli. üç, sevdim. Neyi? Onu, yani gözlerini. Bakın burada cümlemizde geçiyor. dört, görüyorum. Yüklemimiz kimi? Onu. Burada seni şeklinde geçmiş. O da olur. beş, vereceğim. Yüklem neyi? Onu. Mesela burada kitap geçmiş. Bu da geçişli. Cevap A.